Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İstersen yemekten önce sana su hazırlayayım ha? Bu saate kadar atölyede yorulmuşsundur.
Atölyede değildim. Kahvede Ahmet'le oturduk biraz.
Öyle mi? İyi yapmışsınız. Sofraya geçelim mi? Kuru fasulye pilav yaptım, tam senin sevdiğin gibi.
Üzerimi değişip geliyorum ben.
Hoş geldiniz hanımım.
Hoş bulduk.
Orhan Bey geldiler. Sizi salonda bekliyorlar.
Hay Allah. Tamamen unutmuştum. Orhan Bey çok özür dilerim. Şehirdeki işlerim tahmin ettiğimden daha uzun sürdü. Kusura bakmayın ne olur.
Rica ederim. Sağ olsun Zehra Hanım yalnız bırakmadı beni. Biz de Muzaffer Ali ile oynadık birazcık. Ben sizin fazla vaktinizi almayayım. Yoldan geldiniz, yorgunsunuzdur. Fabrika ile ilgili istediğiniz araştırmayı başlattım. Birkaç dilekçenin imzalanması gerekiyor. Hepsi o kadar.
Tamam. Ama ne olur bunu yemekte konuşalım. Uzun uzun rahat rahat konuşuruz hem. Lütfen ricamı kırmayın.
Nasıl isterseniz.
Gülizar. Orhan Bey de bizimle yemeğe kalacak.
Hanımımın izin vermesine çok şaşırdım. Çok.
Vallahi ben de pek ihtimal vermedim ama hiçbir şey sormadan Gülizar'a gidin demiş.
Serap Hanım kendi meselesine bizi katmayacak kadar vicdanlı bir insandır.
Tabii.
Biz de gideriz değil mi Reşit?
Madem bu kadar istiyorsun, gideriz tamam.
Siz burada çene çalın. Yukarıda atı alan Üsküdar'ı geçiyor.
Ne diyorsun gene Gülizar?
Ay ne söyleyeceğim ya? Orhan Bey Hazretleri bu akşam da yemeğe kalıyormuş. Onu diyorum.
Biraz daha ister misin?
Hayır sağ ol. Doydum. Ellerine sağlık.
Kemal. Neriman'a söylediklerimi duydun değil mi? O yüzden bana bu kadar kızgınsın. Bak, Mahkeme yüzünden sinirlerim harap olmuştu. Seni üzdüysem çok özür dilerim. Ne olur anlamaya çalış beni. Olanları hazmedemiyorum işte, elimde değil.
Seni anlıyorum Halide, hem de çok iyi anlıyorum.
O halde niye bu kadar soğuksun?
Halide, aklın sadece kaybettiklerinde. Kaybetmekte olduklarının farkında değilsin.
Kemal lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.